Arkadaşlar izleyin. Yansıma değil. Harbiden havada böyle bir şey var. Saat beş buçuk. Bakın. İzleyin. Bunun nasıl büyük olduğunu göreceğiniz. Tam direğin arkasında. Heh. Şimdi gözüktü. Bak. Şu. Bir dakika göstereceğim size. Görüyorsunuz zaten. Burada kocaman bir şey var. Bakın. Ama diyeyim. Çok büyük bir şey. Siz var ya onun bak. Şu. Ne bu? Bilen var mı? Ne o? Bilenler varsa. Bak şu yukarıda da bir şey var değil mi? Bak. Şu yukarıda. O da, o da çok büyük. O, o gördüğüm kadar büyük. Daha çıkmadı arkadaşlar. Bu yansıma şu an. Ah. Bekle durduracağım. Durdur. Ya yine gitti video. Ya bu neden öyle ya? Çok garip.
YouTube'a ben paylaşıyorum. Telefon kalitesi düşük. Etrafında direk var yani ışık. Yakın gözüküyor zaten. Onun ışığı şu anda yere vurduğu için bunu yani bu size yansıma gibi gözükecek. Ama değil yani. Bu yansıma değil. Ben bunu YouTube'da paylaşacağım. Paylaşmazsam olmaz yani.